Kafasını sıkarken bunu mu giyiyordu?
Çok yüksek ihtimal.
Aa. Oo.
<laughs> Amına koyayım. <laughs> Aa.
Yandan bak, yandan bak. Yandan bak. <laughs>
<laughs> Şu ağzı, şurası ağzımız oldu lan yeri. Ağzımız oldu.
Kanka bu ne amına koyayım? <laughs> Kusacağım.
Çenemi
Vallahi kusacağım. Oğlum aa.
kızarmış.
Of.
O domates gibi kırmızı.
<laughs> Burnu ütü gibi oldu amına koyayım.
Bak bak neye benziyoruz biliyor musun?
Yanlış yazmış salak amına koyayım.
Yemin ediyorum buna benziyoruz bak.
Kanka yemin ediyorum harbi bu ya. Oğlum bu hayvan ne kadar neşeli duruyor lan.
Ha. Bak şuna benziyor hayvan bildin.
Ha. Tost makinesine benziyor.
O sırada ismi. O sırada ismi.
Ne? Tamam mı? Hepsini içine doğru atacaksın. Rolların hepsini. Tamam mı?
Hı hı.
Onun dışında saldırıları kolay.
Timing ne?
Onu kendin anlarsın oğlum, timing öyle zor değil.
Come Demon.
Müziği.
Ha bu mu?
Aynen. Şimdi götünün dibine götüne koş vur. Öldürürsün şu an. Vur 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 vur. Tamam. Helal.
Evet. Aa, önüme bir anda sihirli bir şekilde kapı açılacak değil mi?
Aa. Yok, sihirli bir şekilde seni alıp götürecekler.
Ananı sikeyim ya. Ya amına koyayım. Ne biliyor musun bu?
Ne?
Ben Brain Sucker. Neyse. Kendimi görünce bunu hissediyorum direkt.
Please, grant me death. Undo my shackles.
Öldürme bunu sakın. Buna sakın vurma.
Bunu hayır.
Boss'a dönüşüyor değil mi?
Bu aşırı iyi bir şey kanka. Konuş.
Oh. Oh, then it's true. A champion of Ash as I live and breathe. To be in your presence is a great honor.
Gözü olarak göt deliği mi var?
Evet. Onu bir... Of. Of. Şunu bir sik bakayım. Aferin. Aferin. Tamam. Orada bir tane sağında bonfire var. Sağ. Aynen. Onu içine al. Onu yok et. Keşke yukarı çıkmasaydım. Estus bas. Çok kötü yerde bastım.
Onun taşakları niye peki? Niye taşaklarıyla vurur? Kimin dizaynıydı bu? Bir pampa bir boss ekleyelim.
Kanka bir boss ekleyelim.
Taşaklarıyla
Ağaç olsun, bir de taşşakları olsun.
ve öldürmek için taşaklara vurmamız gereksin.
Taşşakları patlatması gereksin. <clears throat> Sonra ağaç
Çok fetiş content.
bir anda face sitting yapıp yerin altına geçsinler bunlar pampa.
Yerin amına koyacak.
Ha, sonra bir tane de kolundan el çıksın. Of.
Taşakların üstüne bir kol gelsin.
<laughs> Oo kanka. Sonra bir tane yarak yapalım, 31 çeksinler.
<laughs>
Aslında değil mi? Sana söylemedim, üçüncü bir faz varmış, yarağı çıkıyormuş yani.
Değil. Bir dakika.
Aa, oh, aa,
Aa, aa, dur dur dur, tam vurmuyor.
oh, aa, oh, aa, oh.
Of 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 of. Of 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 of. Tombala. Utku.
Kesmedim. Ha. Gale.
Bunları direkt skip atıp arkaya girebiliyorum değil mi?
Evet, sola gideceğim. Sol. Koş. O solu al istersen. Ya da alma, siktir et. Alma alma. Öleceğim.
Kitabını Şimdiden söyleyeyim, hayır.
Ben çok seviyorum bu boss'u.
Ben uzun şeyleri sevmiyorum. Kılıcı güzel ama.
Bilirsin.
Var mı lan? Estus'suz kesiyorum amına koyayım. Estus diyorum. Şeysiz kesiyorum.
Bok kesersin.
Ember'sız kesiyorum. Kesersem.
Götümü açıyor.
Valla.
Vallaha.
Deneme sayısı söylemedim sana. O yüzden rahatım.
Allah sıkılana kadar dene abi. Sen bunu kesemezsin Ember'siz.
Ne? İleri doğru böyle bir swing atıyor. Öldüm. Öldüm.
Sıçtın.
Ya öldüm ya 0-1.
<laughs> Şu an Dark artık. Tek at. Allah.
<laughs> Hakim Bey, ben sadece ittim. <laughs> Öldüren yer çekimi.
Geri kalanını yerçekimi hallet.
Ananı sikeyim, hissediyor orospu çocuğu. Onunu.
Evet, boş ver. Şunu öldür. Sağdakini öldür. Soldaki sol sol.
Yok ben. Ananı Allah.
İleride arkadaşlık var Kaya. Bak arkadaş.
Aslında mantıken doğru. Elinde arkadaşlık simgesi var.
Ha.
O
Sen bu arada 4 level'lık kasıyorsun ha. Uy. Bir daha vur. Helal.
az önce yaptığından onunun amı.
Onun amı. Göt sert.
Göt sert. Elleşmiyor değil mi bunlar bende?
Kafan cumlu olduğu için o.
Ananı.
Ana.